Evet arkadaşlar, hepinize çok çok selamlar, hepiniz hoş geldiniz. PUBG Mobile'de efendim bugün bildiğiniz üzere premium sandığımız gelmişti. Mechagodzilla eşyaları ve onun ürünlerini, silah desenleri, araba ve benzeri barındırıyordu efendim. Biz de bunun açılımını gece yaptık. Yaklaşık 40 taneye yakın, evet 40 taneye yakın açmış olmam gerekiyor. Bedava kuponlarımız vardı. Direkt kuponlarla abi oradan gömçürdük kuponlarımızı. Arkadaşlar buradan belli başlı öğeleri çıkarttım fakat video programının bir hatasına, gazabına uğradık. Ses kayıtları çok güzel ilerliyor, çok güzel devam ediyor. Sesleri çok güzel almış. Onun dışında arkadaşlar görüntüde nasıl söyleyeyim size, donmalar vesaire meydana gelmiş. Hani biraz anlamanız açısından bu videonun devamına eklerim. Hani tamamen de bu kadar emeğin boşa gitmesini istemedim arkadaşlar. Çünkü gerçekten güzel de bir açılım oldu. Buradaki birçok ödülü zaten biz aldık abi. Hani ne bileyim buggy'si olsun, sis bombası olsun, şu 11 numaralı tava setimiz başlığı. Şu seti zaten komple çıkarttım arkadaşlar. Şu set bizde, tavası dahil olmak üzere. Yani şu kombini komple çıkardım arkadaşlar dün akşam. Geldiği ilk dakika zaten açtım fakat bugün aksilik yaşadığım için videoyu baktım ki olmamış, yüklemedim. Gördüğünüz üzere komple bu kombini aldık arkadaşlar. Onun yanı sıra dediğim gibi sis bombasını aldık. Sis bombası da artık bizde arkadaşlar. Akabinde şu timsah buggy uzun zamandır yoktu. Eskiden bir Lucky Spin eşyasıydı diye hatırlıyorum bu. Eğer yanılıyorsam yorumlarda siz nerede ilk gelmişti beni bir uyarın bu konuda. Timsah buggy çok hoşuma gidiyordu bu ve buna da sahibiz arkadaşlar artık. Bunu da çıkarttık. Evet, tekne desenim yoktu arkadaşlar. Benim hiç şu zamana kadar gel gelelim oyunun ilk çıktığı günden beri tamam oynuyoruz okey de bir tekne desenim yoktu. Zırhlı uçak gemisi tekne desenini de çıkarttık arkadaşlar ve bu Mechagodzilla sandığının son ürünü hangisi diyorsanız buradaki arabaydı. Ve araba desenine de sahibiz arkadaşlar. Bu Mechagodzilla Dacia desenini de buradan aldık arkadaşlar. En çok sevindiğim, en çok bayıldığım zaten bu oldu. Şuradan da sizlere göstermek istiyorum.
Klan primlerine de prim göndermiştim. Diğer eşyaları zaten boş verelim arkadaşlar. Hani oradaki bornozdur, klasik sandıkta var olan kıyafetlerden zaten çıkarttık. Onun yanı sıra gümüş parçacık vesaireydi ama şöyle göstereyim size eşyaları. Tam listeli sıralı hali burada var. Evet, şuradan başlıyor arkadaşlar. En alttan bakacak olursak ilk 11 numaralı tava, akabinde sis bombası, timsah bagesini, vahşi porsuk kaskı diyor başlığı, yani kıyafetin. Zırhlı uçak gemisi, iki tane çıkardım arkadaşlar bundan. Vahşi porsuk setini çıkardım. Sonlara doğru giderken Dacia'yı çıkardık arkadaşlar. Ve tekrar <laughs> bir uçak gemisi çıkardım. Dediğim gibi şu tekne deseninden iki tane çıkardım. Yani toplamda biz buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane öğe aldık. 3 garantisi vardı. Garanti dışı da 5 tane çıkarmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 8 tane öğe aldık. Tabi videonun nasıl bir hataya uğradığını anlamanız için küçük bir bölümünü 2 dakikalık <clears throat> hızlandırılmış bir şekilde 2 dakikalık kısmını da bu videonun devamını eklerim arkadaşlar. Videomuz şimdilik bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Beğenilerinizi, paylaşımlarınızı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz efendim. Hoşça kalın.